Kılıçdaroğlu Diyarbakır annelerinin yanına gitmeye cesaret edemedi. Çünkü Diyarbakır anneleri Kılıçdaroğlu'nun ortağı HDP'nin il binası önündeydi. Korku dağları sarmış, Kılıçdaroğlu analardan kaçmıştır. Utan, utan! Bu anaların yavrularını HDP kaçırdı, PKK'ya taşıdı. Tek kelime edebildin mi? En küçük tepki gösterebildin mi? Yapamazsın çünkü bugünkü CHP, HDP'nin kostüm giymiş halidir. Bugünkü CHP, PKK'nın yedek kulübesidir. Ve bugünkü CHP, Aziz Atatürk'e ihanet etmiş, geçmişine sünger çekmiştir. Kılıçdaroğlu bu ülkeyi barıştıracağız, huzuru ve kardeşliği getireceğiz demiş. Nerede söylemiş? Diyarbakır'da. Ne zaman söylemiş? Antalya Diplomasi Forumu'nun toplandığı Rusya ile Ukrayna Dışişleri Bakanlarının bir araya geldiği günde. Sayın Kılıçdaroğlu, Türkiye barış yanlısı bir ülke olarak dünyada parmakla gösterilirken senin Diyarbakır'daki sözlerine ne diyelim? Antalya'da kurulan barış masasını kundaklama, kurcalama, kuyusunu kazma görevini aldığın Türkiye düşmanı dostlarına söyle, başaramayacaklar, önümüzü kesemeyecekler. Yalanlarınız aldanacak hiç kimse de bulunamayacaktır. Ülkemizde zaten barış vardır. Bunu herkes görürken sadece Türkiye muhalifleri görmekten uzaktır. Barıştıracağım demek Türkiye'de savaş olduğunun itirafıdır. Bu kem bir sözdür, hayasız bir uydurmadır. Sayın Kılıçdaroğlu, yine çaktın, yine yan yattın, yine ters köşedesin. Kürt sorununu çözecekmiş. Şu işe bakar mısınız? Türkiye'de var olan terör sorunudur. Allah'ın izniyle bu sorunun da kökü kazınacaktır.